Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizinle beraber ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün size biliyorsunuz AirPod videosu paylaşacaktım. Normalde e, bugün arkadaşlar müsait olamadım dediğim gibi. E, ve bu videoda dediğim gibi bir ayda dinleneceğim demiştim arkadaşlar. E, artık bir ay, üç ay, üç hafta falan geçti. Şimdi artık YouTube'a geri dönüyoruz. E, güzel videolar gelecek. E, kışa girmemize beş ay falan nasıl kaldı arkadaşlar. Dediğim gibi güzel videolar sizin olacak. Arkadaşlar şimdi bundan buradan söyleyeyim. Bir sürprizim daha var size. Farming Simulator on dokuz oyunu biliyorsunuz. Ve bu oyunun bölümlerine başlayacağız artık. Çok güzel bu oyunun videoları gelecek. Umarım çok beğeneceksiniz. Bugün arkadaşlar Esat'ta size YouTube, yani YouTube diyorum, AirPods göstereceğim. Ee, aldığım AirPods'ları. Şimdi başta şöyle göstereyim. Bakın böyle bir kutusu var. Şöyle. Bildiğiniz gibi böyle bir AirPods. Ama şimdi bunu açtık mı? İkisini çıkarayım ben. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir AirPods. Gördüğünüz gibi. Yani gerçek. Şöyle bakın. Öbürü de böyle arkadaşlar. Yani aynı. İkisi de böyle. Anlayacağınız. Şöyle koyayım kutusunu bir daha göstereyim. Kutusunu koyayım. Böyle. Kutusu da böyle. Normal bildiğiniz bir AirPod. Ama ben bunu ne için aldım? Denemek için aldım arkadaşlar. Yani yani böyle hani şeyler oluyor, denemek için alırız bir şeyler böyle test etmek için. Dediğim gibi öyle alırız. Öyle aldık bakalım. Ee, umarım Farming Simulator videoları yakında gelecek arkadaşlar. Ayın on dokuzundan sonra bomba gibi geri dönüyoruz. Ee, dediğim gibi şimdi başka size bir şey gösteremem. Ee, ne çekecek bir program yok. Ee, bu AirPod videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. Yani böyle köyde vlog istiyorsanız kanalıma abone olun arkadaşlar. Bir de like atın, bir de yorumlara yazın köyde video gelsin diye. Köyde çok güzel şeyler oldu. Onun videolarını yakında paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.